Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizler için çok güzel yepyeni Demet Özdemir'in çok güzel karelerini paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir nişandan sonra Oğuzhan Koç'la çok güzel tatile çıktılar ve tatil resimlerini sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç birbirlerini çok seviyorlar ve nişan yaptılar. Evet arkadaşlar, evliliğe de az kaldı. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımda takipte kalmayı unutmayın. Bizimle birlikte olun. Hoşçakalın.